Ay yani bu iş nasıl bu noktaya geldi? İşler nasıl bu kadar büyüdü ben anlamıyorum ya. Biz hiçbir şey yapamayacak mıyız şimdi?
Ok yaydan çıktı artık Asumancığım. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Ya nasıl hiçbir şey yok Fatoş? Ben ablam üzülürken burada susup oturmak istemiyorum. Benim yüzümden acı çeksin istemiyorum.
Asuman, Nazlı bir karar aldı ve biz de ona güvenmek zorundayız. Anladın mı? Sen de buna uymak zorundasın Asuman. Bak bugüne kadar başımıza ne iş geldiyse senin bu kendi başına iş yapmaların yüzünden geldi.
Ya tamam ben kendi başıma bir iş yapayım demiyorum ki. Biz gidelim ablamla konuşalım, onu ikna edelim. Ne bileyim davadan vazgeçsin, Hakan'ı oyalayacak bir şeyler bulalım.
Ne gibi mesela Asuman? Hı? Hayır biz bunu düşünmedik mi zannediyorsun yani? Ama Nazlı annenle babanı düşünüyor. Haklı da. Böyle bir şey kaldıramazlar.
Keşke Deniz beni kurtarmaya gelmeseydi.
Ay saçmalama Asuman ya. Bak kız geldi, kızı da üzme sakın.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Nazışım, geç kaldım bebeğim. Mutfakta biraz stres attım.
Doğradım da doğradım diyorsun yani.
İyi geldi ama.
Sağ ol Fatoş'um. Yemek var koyayım mı? Çorba var çok güzel.
Yok, afiyet olsun size. Peki. Bunun niye sesi çıkmıyor? Ablacığım, hayrola bir hoş geldin yok mu ablana?
Abla. Yarın...
Asuman, bak lütfen. Bir karar verdim ve bu kararı tartışmak istemiyorum. Uzatmayalım.
İyi de abla ben...
Asuman iyi desi yok. Belki böyle olması gerekiyordu. Böylesi ikimiz için de daha iyi. Zaten belki de birbirimize hiç uygun değildik. Asuman, Ferit şu an rahatlamış bile olabilir. Bu evliliğin zaten en başından beri bir hata olduğunu düşünmeye başladığına eminim. Yapma. Hadi afiyet olsun size.
Al işte.
Otur hadi otur.
Şahit beyanlarımız da dilekçenin ekinde efendim. Kendileri müvekkilim ve davalı Ferit Aslan arasında ciddi karakter uyuşmazlığı ve şiddetli geçimsizlik olduğu yönünde şahitlik etmeye hazırlar.
Nazlı Aslan, boşanma konusunda kararlı mısınız? Daha evleneli birkaç ay olmuş.
Evet efendim.
Duyamadım, yüksek sesle lütfen.
Evet efendim. Kararlıyım.
Siz Ferit Aslan, karınızın boşanma kararına ne diyorsunuz? Siz de boşanmak istiyor musunuz?
Evet hakim bey, boşanmak istiyorum.